Merhaba sevgili Hercai Dizi T V izleyicileri. Ebru Şahin'in eski sevgilisi bakın kim çıktı. Resimlerden de anlayacağınız üzere Ebru Şahin'in eski sevgilisi bir aralar adı sıkça duyulan Tolga Sarıtaş'tı. İkilinin beraber fotoğrafları bulunmamakla beraber magazinciler tarafından sıkça bir ara adından söz ettirdiler. Şu aralar Ebru Şahin'in başka bir ünlüyle beraber olduğu söylentileri de yer almakta. Tolga Sarıtaş ile bu aralar pek de adı duyulmasa da bizler hala ikilinin aralarında bir şey olduğunun farkındayız. Sizler de bu ve bunun gibi videolardan daha çok haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Güzel haberler almak dileğiyle iyi seyirler dileriz.